2023 yılında İstanbul'un Gaziosmanpaşa ilçesindeki Mevlana Mahallesi, Hekimsuyu Caddesi'nde kapılarını açan Ertümer Eczanesi, adeta kırmızı ve beyazın zarif dansına sahne oldu. Biz de sürpriz organizasyon olarak bu özel açılışı unutulmaz kılmak için kolları sıvadık ve mağazayı göz alıcı bir etkinlikle taçlandırdık. Açılışımızda Ertümer Eczanesi'nin sağlık dolu yolculuğuna hep birlikte merhaba dedik. Siz de iş yerinizin açılışını unutulmaz kılmak istiyorsanız, sürpriz organizasyona güvenebilirsiniz. İnce dokunuşlarımızla işletmenizin tanıtımını en iyi şekilde yapmaktan gurur duyarız. Sürpriz organizasyon olarak en ciddi açılışları bile eğlenceli hale getirmeyi garanti ediyoruz. Yeni açacağınız iş yerinin açılışı, size ve yeni işletme sahiplerine kendi hayallerini gerçekleştirmeleri için güç katacaktır. Sürpriz organizasyon olarak, sizin de hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olmak için burada beklemekteyiz. Dilerseniz iş yerimize gelebilir. Dilerseniz bir telefon ile arayıp detayları sorabilirsiniz. Ofisimiz ve resmi belgelerimiz ile bu işte uzman olduğumuzu görebilir. Her türlü organizasyonu başarıyla bitirdiğimiz diğer organizasyonlarımıza da bakabilirsiniz. Sürpriz Organizasyon, birçok farklı sektörde açılış organizasyonları gerçekleştirmektedir. Medikal, eczane, restoran, kafe, mağaza, ofis gibi birçok farklı sektörde deneyimimiz bulunuyor. Doğum günü partisi, düğün, sünnet, nişan, kına gecesi organizasyonu, balon süsleme, fuar standı organizasyonları, kurumsal etkinlikler, özel partiler, açılışlar, konferanslar, açılış organizasyonlarında mekan süsleme, balon süsleme, ses ve ışık sistemleri organizasyonlarını her gün başarıyla tamamlıyoruz. Aklınıza gelebilecek her çeşit süsleme, balon süslemeleri, çiçek aranjmanları, etkinlik planlama, mekan seçimi, catering hizmetleri, ses ve ışık sistemleri, sahne düzenlemesi, ışıklandırmalar, çeşitli yemek ve ikrim hizmetleri, müzik, fotoğrafçılık, video çekimi, iç mekan ve dış mekan seçenekleri, hediyelik eşyalar, trio ekibi, bando ekibi, palyaço gibi isteklerinizi kusursuz şekilde organize ediyoruz. Ekibimiz geniş, tecrübeli ve profesyonelce çalışmaktadır. Unutmayın, sürpriz organizasyon ile çalıştığınızda, organizasyonunuzun her detayını titizlikle planlıyoruz ve uyguluyoruz. Güvenilir ve kaliteli hizmet sunuyoruz. Böylece siz de organizasyonunuzun stresinden uzak kalabilirsiniz. Sürpriz organizasyon ile çalışın, etkinliğinizi unutulmaz kılın. Hayalleri gerçeğe dönüştürmek için bizi 0536 969 00 82 numaralı telefondan arayabilirsiniz. Yahya Kemal Mahallesi, Aksu Sokak, No 30 Kağıthane, İstanbul. Cep telefonu ve WhatsApp hattımız 0536 969 00 82. Sürpriz Organizasyon. Etkinliğinizin mükemmel orkestratörü.